Sen başlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Dynamite kaldım.
Diğer rüzgar. <laughs> Nasıl bir başlangıçtı o? Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlhan ve bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün kutu kastım. Kardeşim de kutu kastı. Hep zaten böyle videolar. <laughs> Boss savaşına girdik.
Arkadaşlar yemin hemen girdim.
Evet. Niye basıyorum?
Evet. Arkadaşlar bu yeni top.
Sen mi açsan ilk önce?
İlk üçler demişler.
İlk küçükler hadi aç.
Ne demişler?
Dur basma.
Bastım ben çok.
59 çıkmadı, boş. Ben basıyorum. Rüzgarınkine bakarak basıyorum. Siz şu an göreceksiniz arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Kaç altın çıktığını. Tam.
3 3 3 3 3.
3 mü çıktı? Yok ya. Ya 57 çıkmış. Bende de çıkmadı.
Arkadaşlar ama nasıl bakayım aşağı?
Bende de çıkmadı. Ben şu görevi yapacağım bak.
Ama o mobizen gidiyor.
Bu güzel gidiyor işte, yapamıyoruz. Daha yeni boss'un canı 3 kalmıştı. Videoya kayda başladım. Başlamadan daha gittim o bize. Sonra çıktım da aktifleştirmek için geri girdim sonra. Yani az önce çevrim dışıydı.
Mobizen. Arkadaşlar bakın bir şey göstereceğim. Bana bu çıktı.
Ha, Byron. Bu arada arkadaşlar birkaç gün önce Rüzgar'a Byron çıkmıştı yani. Onunla bir tane video var. Ücretsiz mi? Mega kutudan. Bana da Frank. Onu göstermemiştim, unutmuştum. Bakın Byron çıktı kardeşime de. O yüzden.
Bayrağın çıktığını biliyor musun?
O yüzden. Amber'ı falan var işte. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşım var. Onun yeni şeyi yeni işte ne onun adı? Kanal, yeni kanal diyecektim ya.
Edgar.
Ya yeni hesabı işte Göktuğ Pro. Hani benim arkadaşlar Göktuğ Pro diye bir Göktuğ diye bir arkadaşım vardı yani. O hesabını Emir diye bir arkadaşıma vermiş benim. Sonra o yüzden hesap değişmişler. Onun da bir tane kuzeni varmış galiba.
Edgar.
O da ona benden fazla kupalı bir hesap vermiş. Amber varmış şimdi, o da kabul etmiş.
Edgar. Edgar.
Sonra bu hesabı bırakmış işte bu hesabı kendi hesabını Emir'e vermiş. Onun Göktuğ'un kuzeni de onun kendi hesabını Göktuğ'ya vermiş. O yüzden Göktuğ'un hesabı değil artık bu. Bilmiyorum, belki de şeyi vardır, Göktuğ oynuyordur belki, bilmiyorum ama ben öyle biliyorum. Kimsin hesabıma giren?
Arkadaşlar bu Sultan döktüğü hesabını veriyor.
<laughs> Ne diyorsun Rüzgar ya?
Arkadaşlar Edgar aldım. Emirhan Colette alacak.
Bir şey almayacağız. Arkadaşlar dün Granny videosu çekecektim. Çektik mi?
Colette Colette.
Yok çektik mi? Çektik mi biz dün Granny videosu?
Çek.
Çektik, attık mı? Yok atmadık. Arkadaşlar dün kaç kere Granny videosu çekmeye çalıştık. Hepsinde Mobizen gitti. Yani en fazla 4 dakika çekebilirdik. Onu da siz uzun birazcık izleyin diye çekmedik. Ya kuş ya. Ya. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için. Neyse arkadaşlar inşallah susar. Bu videomuz bu kadar olsun. Nasıl bitiriyorduk biz videoyu? <laughs> Kuştan unuttum.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.
Arkadaşlar
Bye bye.
5 like.
5 like. 5 like mi gelsin? Yok.
10 like.
3 like. 3 like. Bu videoya 3 like geçiyor.
Arkadaşlar lütfen bize 10 katın. 10.
10 like. 10 like hiçbir videomda yok.
10.
<laughs>
10 like. İlk videomda 5 5 bin
Bu arada eskiden bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye. Okus pokus. Bye bye.
Bunun videosunu yolla.
Bye bye arkadaşlar. Abone olun. Hadi bakalım abone olun.
Emirhan. Hadi.